Merhaba sevgili çocuklar. Evde bol bol vakit geçirdiğimiz şu günlerde neler yapıyorsunuz bakalım? Videolarımızı izliyorsunuz değil mi? Bence fırsat bu fırsat deyip hem hikaye ve masallarımızı izleyin hem de bol bol kitap okuyun. Olur mu güzellerim benim? Zeytin ablanızı üzmeyeceğinizi biliyorum. Bu arada ellerimizi sık sık yıkamayı unutmayalım deyip hikayemize geçiyorum. Bu bölümde Peygamber Efendimiz dünyaya gelmeden 52 gün önce meydana gelen fil vakasını anlatacağım. O zaman başlıyoruz. Yemen denilen bölgenin Ebrehe isminde bir valisi vardı. Ebrehe bir gün elindeki tüm imkanları kullanarak muhteşem bir kilise yaptırdı. Bu kiliseyi yaptırmasının sebebi hac için Kabe'ye giden insanların yönünü bu kiliseye çevirmekti. Çünkü bu sayede her yıl Kabe'ye gelen hacıların hediye olarak bıraktıkları değerli eşyalar kiliseye gelecekti. Böylece Mekkelilerin hac sayesinde sahip olduğu zenginliğe kendisi sahip olacaktı. Bunun için dört bir tarafa haberler gönderip insanları hac için Kabe yerine kendi yaptırdığı kiliseye davet etti. Hac mevsimi gelince büyük bir heyecanla hac için kiliseye gelecek olan insanları beklemeye başladı. Ancak tek bir kişi bile bu davete icabet edip hac için kiliseye gelmedi. Ertesi yılda tekrar büyük bir hazırlık yaptı ve dört bir yana yine haberler gönderdi. Herkesi hac için yaptırdığı kiliseye davet etti. Ancak yine davetine karşılık veren olmadı. Bunun üzerine çok kızıp çileden çıkan Ebrehe hemen büyük bir ordu hazırlanmasını emretti çocuklar. Amacı Kabe'yi yıkarak ortadan kaldırmaktı. Derken oldukça kalabalık bir ordu hazırlayıp Mekke'ye doğru yürümeye başladı. Ordusu arasında Habeş kralının gönderdiği Mahmud isminde kocaman bir fil de vardı. Mekke'ye yaklaştıkları bir yerde ordusuna mola emri verdi. Bu sırada askerlerinden bir grup konakladıkları bölgede Mekke'nin lideri olan Abdülmuttalib'e ait 200 deveye el koyarak getirdiler. Bu arada Ebrehe'nin büyük bir ordu hazırlayarak Kabe'yi yıkmak için yola koyulduğu haberi de Mekke'ye ulaşmıştı bile. Ancak gelen ordunun gücünü duyduklarında çok da yapabilecekleri bir şeyin olmadığını düşünerek Beklemeye başladılar. Bu sırada Ebrehe bir elçi göndererek Mekke'nin reisi Abdülmuttalib'e, "Ben sizinle savaşmak için gelmedim. Benim amacım Kabe'yi yıkmaktır. Eğer bu konuda bana problem çıkarmaz ve karşı gelmezseniz size bir şey yapmayacağım," dedi. Buna karşılık olarak Abdülmuttalip, "Vallahi biz de sizinle savaşma niyetinde değiliz. Çünkü buna gücümüz yetmez. Yıkmak istediğiniz Kabe ise Allah'ın evidir. Eğer Kabe'yi koruyacaksa sahibi olan Allah koruyacaktır," dedi. Bu sırada Abdülmuttalip develerine Ebrehe'nin el koyduğu haberini aldı. Hemen el konulan develerini geri istemek üzere Ebrehe'nin yanına gitmek için yola koyuldu. Ebrehe'nin bulunduğu yere geldi. Ebrehe hemen Abdülmuttalib'i huzuruna çağırdı. Abdülmuttalib'e karşı büyük bir saygı gösterdi ve "Ey Abdülmuttalip, benden bir istekte bulunmaya geldiğini söylediler. Benden ne istiyorsun?" diye sordu. Abdülmuttalip ise "Bana ait olan ve el koyduğunuz 200 devemi geri vermeni istiyorum," dedi. Bu istek karşısında Ebrehe, "Ben karşı konulmaz büyük bir ordu ile gelerek Kabe'yi yerle bir etmeyi planlıyorum. Mekke'nin reisi Abdülmuttalip ise 200 devenin peşine düşmüş," diye düşündü. Büyük bir şaşkınlık gösteren Ebrehe, "Ey Abdülmuttalip, doğrusu seni ilk gördüğümde akıllı biri olduğunu düşündüm. Kabe'yi yıkmak ve yaşadığımız Mekke'yi yerle bir etmeye geldiğimi biliyorsun. Kabe'yi yıkmamak için bir istekte bulunacağına develerinin peşine düşmüşsün," dedi. Buna karşılık olarak Abdülmuttalip, "Ben sadece develerin sahibiyim ve onları korumak için çalışıyorum. Yıkmak istediğin Kabe ise Allah'ın evi. Yani o evin de bir sahibi var ve mutlaka o evini koruyacaktır," dedi. Ebrehe büyük bir kızgınlıkla, "Onu bana karşı kimse koruyamaz," diye bağırdı. Abdülmuttalip ise gayet sakin bir şekilde, "Madem öyle, işte Kabe ve işte sen. Hadi yıkabiliyorsan yık," dedi. Ortam oldukça gerilmiş ve Ebrehe çok kızmıştı. Ancak yine de Abdülmuttalib'e ait olan develeri geri verdi. Nasıl olsa Mekke'yi yerle bir ettikten sonra her şeye sahip olacağını düşünmekteydi. Yeniden Mekke'ye dönen Abdülmuttalip durumu Mekkelilere haber verdi. Herkesten canlarını kurtarmak için dağlara doğru kaçıp sığınmalarını istedi. Kendisi ise Kabe'ye gidip Ebrehe'nin ordusundan kendilerini koruması için uzun uzun Allah'a dua etti. Daha sonra da diğerleri gibi Kabe'den ayrılıp dağların yüksek yerlerine çıkarak Ebrehe'nin ordusunun ne yapacağını izlemeye başladı. Diğer taraftan Ebrehe ordusuyla Kabe'yi yıkmak için harekete geçmişti bile. Hareket ederek Kabe'ye yönelen orduda beklenmedik bir gelişme oldu. Mahmud ismindeki kocaman fil olduğu yere çökerek ayağa kalkmamakta ısrar etmekteydi. Bütün zorlamalara rağmen ayağa kalkmıyor ve bir türlü Mekke'ye doğru yol almıyordu. Bir aralık Mahmud'un yönünü Kabe'den başka bir tarafa çevirdiler. Bu sefer Mahmud bütün hızıyla koşmaya başladı. Yönünü Kabe'ye çevirdiklerinde ise durum yine aynı oluyordu ve Mahmud bir adım bile atmıyordu çocuklar. Mahmud'un gitmediği tek yön Kabe yönüydü. Zavallı hayvanı hareket etmesi için mızraklarla arkasından dürterek işkence bile ettiler. Kan içinde kalan Mahmud yine de Kabe'ye doğru bir adım bile atmadı. Bu arada ilginç bir gelişme daha yaşandı. Uzak dağların üzerinden büyük bir karartının kendilerine doğru geldiğini gördüler. Yaklaştıkça yaklaşan bu büyük karartıyı tüm ordu hayretler içinde seyretmeye başladı. Biraz daha yaklaşınca gelenlerin büyük bir kuş sürüsü olduğunu gördüler. Bu kuşlar ebabil kuşlarıydı çocuklar. Korkunç bir gürültüyle gelen bu ebabil kuşları gagalarında ve ayaklarında çakıl taşları taşıyorlardı. Ordunun tam üzerine geldiklerinde ebabil kuşları gagalarında ve ayaklarında taşıdıkları taşları bıraktılar. Yüksekten bırakılan bu taşlar adeta bir kurşun gibi oldukça hızlı bir şekilde her biri bir askere isabet ediyordu. Her bir asker dört bir yana doğru kaçıştı. Ancak ebabil kuşlarının attığı taşlardan hiçbiri kurtulamadı. Ebrehe de bu taşlardan nasibini alarak vücuduna isabet eden taşlarla oracıkta can verdi. Oldukça kalabalık olan ordudan sadece Mahmud adındaki fil hayatta kalmıştı. Ortalık büyük bir ceset yığınıyla kaplanmıştı adeta. Daha sonra çok ilginç bir şey daha oldu çocuklar. Şiddetli bir yağmur yağdı ve sel meydana geldi. Bu sel bütün cesetleri alıp götürerek her yeri tertemiz bir hale getirdi. Fil vakası hikayemiz bu kadar. Evet çocuklar, hikayemizi sonuna kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Zeytin Sokağı YouTube kanalımıza abone olmayan varsa abone olmayı unutmayalım ve bildirim zillerini muhakkak açalım. Hepinize bol sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.